Hepinize merhabalar değerli arkadaşlarım. Bugün kirpiklerimizi kaşlarımıza değdirecek, kaşlarımızı kalınlaştıracak, kirpiklerimizi uzatacak kaş kirpik serumu hazırladım sizlere. Bu serumu 3 gün arka arkaya uyguluyoruz. 3 gün sonundaki değişime şaşırıyoruz arkadaşlar. Tarife geçmeden önce videoyu beğenerek bana destek olabilir. Bu videodan çok arkadaşımızın fayda görmesini sağlayabilirsiniz. Hepinize tüm kalbimle teşekkür ediyorum. Kaş kirpik serumu nasıl hazırlanır? O aşamaya geçiyorum. Kaş kirpik serumunu hazırlarken aloe vera jeli kullanıyoruz ve ben bugün jeli bitkiden çıkardım arkadaşlar. Eğer sizin evinizde aloe vera bitkisi yoksa ve hazır jel varsa aynı ölçülerle hazır jelden de bu serumu hazırlayabilirsiniz. Aloe vera bitkisini kestim. Şimdi şöyle altına bir peçete bırakıyorum. Hemen de sarı sıvısını akıtmaya başladı. Bir saat kadar bu şekilde dik olarak bekleteceğim. İçindeki sarı sıvısının akmasını sağlayacağım. Bir saat beklettikten sonra gördüğünüz gibi sarı sıvısı çıktı. Sarı sıvısını çıkardıktan sonra kenarlarındaki dikenli kısımları da çıkarıyorum. Sonra tekrar yıkıyorum. Ve aloe vera bitkisinin içinde bulunan jeli çıkartıyorum. Parmaklarımla jeli eziyorum. Elimle parçaladıktan sonra ölçüyorum. Bir yemek kaşığı ölçüsünde aloe vera jeli çıkarmışım. Tatlı badem yağı ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı tatlı badem yağı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da Hint yağı ilave ediyorum. Malzemeler özleşene dek karıştırıyorum. Boş bir krem kabım var. Onun içine bırakıyorum. 3 gün boyunca kaşlarıma kirpiklerimi uyguluyorum. Kalan miktarı da saçlarıma uyguluyorum arkadaşlar. 3 günün sonunda yenisini hazırlıyorum. Boş bir rimel fırçası kullanacağım. Rimel kutusunun içine boşaltması zor olduğu için ben bu şekilde krem kabına boşalttım. Kaş kirpik serumunu kirpiklerimize nasıl uyguluyoruz? Önce gözlerimize makyaj varsa makyajı temizliyoruz. Akşamları uyguluyoruz. Bir rimel fırçası yardımıyla veya bir kulak çubuğuyla kirpiklerimize uyguluyoruz. Kirpiklerimize uyguladıktan sonra da kirpiklerimizin diplerini hafif bir şekilde ovalıyoruz. Ve sabaha kadar kirpiklerimizde kalıyor. Sabah kirpiklerimizi yıkıyoruz. Kaşlarımıza nasıl uyguluyoruz? Kaşlarımızı önce soldan sağa, sağdan sola olmak üzere 5 sefer tarıyoruz.
Sonra yine bir rimel fırçasıyla veya kulak çubuğu yardımıyla kaşlarımıza diplerine gelecek şekilde, serum diplerine gelecek şekilde uyguluyoruz. Sonra yine parmak uçlarımızla kaşlarımızın diplerine masaj yapıyoruz ve gece boyu kaşlarımızda kalıyor. Sabah kaşlarımızı yıkıyoruz. 3 gün arka arkaya bu şekilde uyguladıktan sonra kaşlarımızda ve kirpiklerimizde olan değişime şaşırıyoruz arkadaşlar. Ve düzenli uygulamada kirpiklerimiz kaşlarımıza değecek kadar uzuyor arkadaşlar. 3 gün buzdolabında saklıyoruz, kullanıyoruz. 3 gün sonrasında kalanı saç diplerine uyguluyoruz. Saçlarımızı da hızlı uzatıyor arkadaşlar. Saçlarımıza da canlılık veriyor hazırladığımız serum. Saçlarını uzatmaya ihtiyacı olan arkadaşlarım bu serum ölçülerini katlayarak daha fazla hazırlayıp hem saçlarına hem kaşlarına, kirpiklerine uygulayabilirler. Kaş kirpik serumunu kirpiklerimize uygularken gözlerimize kaçırmamaya özen gösteriyoruz. Tarif ile ilgili benim anlatacaklarım bu kadar canım arkadaşlarım. Unuttuğum bir detay varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.